Ben bu taşları Alniun'dan getirdim ve bu duvarları ördüm der. Lipudri'nin oğlu Sarduri ilk taşını toprağa diktiği Şehrivan'ı söze taşırken. Namı diğer şahane çobanın harcını kardığı şehrin sakinleri, dünyada Van, ahirette iman der o gün bugündür. Sırtını arşa değmeye meyilli dağlara dayamıştır maviye sevdalı kent, önünde uzanırken bir çarşaf gibi göl demeye kıyılamayan mavi suları. Dünyanın en büyük sodalı gölü olarak geçse de kayıtlarda, buranın sakini için daima behrevane oldu kente bin yıllardan beri hayat ve güzellik bahşeden suları. Sodalı suları nedeniyle içinde yaşayabilen tek balık türü kendine has inci kefali, bölgede balıkçılık yapmanın da vesilesidir. Yüksek dağlar ve derin vadilerinin lütfudur adeta Erçek Gölü. Eksilmez hiçbir zaman semalarında Fakiye Teyran'ın misafirleri. Yüzyıllardır gökçede fakileri karşılar tüm bereketiyle cennet toprakları. Dört mevsim ezgiye dönüşen çığlıkları yükselir semaya yüzlerce farklı kuşun. Işıl ışıl parıldayan sularla hemhal olur pembe kanatlar. Havayı döver mütemadiyen ince, zarif uçuşlarda ahenkli kanatlar, sevdaya dalan flamingoların nezaretinde. Mevsimsel olarak suları çekilen göl, yıl boyunca biriktirdiklerini misafirlerine cömertçe sunar.
Aynalı Sazan'ın mekanı, Sıhke Gölü. Kente hayat veren su kaynaklarından biri de Sıhke Gölü'dür. Bereketli topraklara can veren göl, aynı zamanda sazan balığının da mekanı olarak bilinir kentte. Kurttan kuştan ahval edinilen yüksek diyarlardandır Erek Dağı. Efendiye isyan, niceleri geçti buralardan. Kürdistan ulemasından Bediüzzaman Said-i Kurdi gibi. Esaret acısıyla sınanan Kürt Said'in ilk durağıdır Erek Dağı'nın eteklerinde Çoravanis köyü. Sürgün yollarındadır Kürt alim kendi toprağında. Şairin dediği gibi yine çare dağlar olmuştur. Sığınır iki yıl boyunca harabe çilehanesinde Kürt Said, hal çaresini bulmak için başına musallat zulmün. Yıllarını burada geçiren Said-i Kurdi'nin ardından kalan külliyenin restorasyon ve çevre düzenlemesine başlayan İpekyolu Belediyesi, alimin mekanını geleceğe taşımaya gayret ediyor. İsmini tarihin daimi ulaşım, kültür ve ticaret bağlantısı olan İpek Yolu'ndan alan İpekyolu Belediyesi, otuz sıfır üç iki bin on dört tarihinde Medeniyetler Beşiği Van'ın büyükşehir statüsüne kavuşmasıyla merkezi ilçe oldu. iki yüz yetmiş dört bin dokuz yüz iki kişilik nüfusa sahip olan İpekyolu, elli iki mahalleden oluşan Van'ın en büyük ilçesidir. Statüsü yeni de olsa ilçe bin yılların mirasını bağrında taşımaktadır. Asya kıtasını Avrupa'ya bağlayan İpekyolu, bin yılların dini ve kültürel mirasını günümüze taşımaktadır.
Birçok medeniyete beşiklik eden Van Kalesi, dünyanın önemli tarihi miraslarındandır. Kale, milattan önce dokuzuncu yüzyılda Lutipri'nin oğlu Sarduri tarafından kurulmuştur. Kale, sarp bir kayalık üzerine kireç taşı kullanılarak inşa edilmiştir. Yapı, bin sekiz yüz metre uzunluğunda, yüz yirmi metre genişliğinde olup seksen metre yüksekliğindedir. Görkemli Van Kalesi, kayalığın batı ucundaki Sardur Burcu ya da Madir Burcu olarak bilinen yapının taşları üzerinde altı kez yenilenen Asurca yazılı yazıtlar bulunmaktadır. Asurlulardan sonra bu topraklarda kurulan ilk büyük devlet Urartulardır. Savunma sanatında tarihin en gelişkin sistemini kuran Urartular, dönemin en gelişkin sulama sistemini de geliştirmişlerdir. Yaşamın ilk nüvelendiği bu diyarlarda her medeniyetin, dilin, kültürün, halkın iz düşümlerine rastlamak mümkün. Umut, sevgi, korku ve güvenin söze döküldüğü, huzurun paylaşım, paylaşımın da huzura dönüşün arayışı olduğu ibadetgahlar, tarih ve kültürel mirasın kayda değer nişanelerindendir. İpekyolu ilçesinin Yukarı Bakraçlı köyünde bulunan Varagavank, namı diğer Varak Surp Haç Manastırı, çanın çaldığı ilk Ermeni manastırıdır. Yedi ayrı kiliseden oluştuğu için halk arasında yedi kilise olarak da adlandırılmaktadır. sekizinci yüzyılda inşa edilen bu tarihi mirasın bakımsızlık ve ilgisizlikten dolayı çok az bir kısmı günümüze ulaşmıştır. Birçok medeniyetin kültürel zenginliğini bağrında taşıyan Van'ın kendine has toprak evleri kentin önemli bir mirasıdır. Kentte artık rastlanamayan evlerin yapı malzemesi ve kendine has mimarisi adeta hayranlık uyandırmaktadır.
Tek veya çift katlı cumbasız, çift katlı cumbalı ve özel evler olarak dört gruba ayrılan toprak sırlı Van evlerinin önemli bir özelliği tandır ve bahçe içinde evden ayrı olarak ahırın olmasıdır. Evlerde topraktan yapılan kerpiç, su basmacından kesme veya moloz taş, örtü sisteminde ise döşeme, mertek ve düzdüm kullanılır. Şehir merkezinden İskele'ye kadar uzanan İskele Caddesi, Türkiye'nin en uzun, dünyanın ikinci uzun caddesi olma özelliğine sahiptir. Tarihi ve doğal güzelliklerinin yanı sıra Van'ın kendine has birçok özelliği bulunmaktadır. Bunlardan en başta geleni ise hiç şüphesiz Van kedisidir. Dünyada saflığını koruyabilmiş, melezleşmemiş canlıların başında gelen Van kedisi, cana yakınlığı, beyaz ipeksi tüyleri, aslan yürüyüşü, tilki kuyruğunu andıran uzun ve kabarık kuyruğu ile insanda hayranlık uyandırmaktadır. Van kedisinin diğer bir özelliği ise değişik göz renklerine sahip olmasıdır. Gözlerinden biri mavi, diğeri sarı olan Van kedisi aynı zamanda suya da oldukça düşkündür. İki yıl önce Japonya'da düzenlenen Dünya Kedi Güzellik Yarışması'nda Van kedisi dünya güzeli seçilmiştir. Van'ın günümüze kadar ulaşan önemli kültürel değerlerinden biri de Van kilimleridir. El ile işlenen her kilimin ayrı bir ismi ve hikayesi vardır. Göz nuruyla dokunan kilimlerin estetik güzelliğinin yanı sıra her motifine ayrı bir duygu işlenmektedir. İfade edilemeyen duygular, söylenemeyen aşklar, umutlar, üzüntü ve beklentiler kimi zaman bir çiçek, kimi zaman da bir kuş figürü olarak kilimlere ilmek ilmek yansıtılır. Kilimlerin her motifi bir masal, bir kitap olur ve tarihi günümüze taşır. Tarihin yaşanmışlıklarını, bereket, mutluluk, aşk ve kötülüğünü serer önümüze usta eller.
Usta ellerin küçük dokunuşlarla yarattığı harikalar mekanı Savatlı gümüş işlemeciliği, Van'ın yüzyıllardır devam eden zenginliğinin önemli bir parçasıdır. Dört karışımdan elde edilen bir süsleme sanatı olan Savat'ta da Van kilimi gibi her motifin bir anlamı ve hikayesi vardır. Bir zamanlar yüzlerce insanın uğraştığı bu zahmetli meslek günümüzde yok olmakla yüz yüzedir. Van, tarihin ilk sistemli sulama sisteminin geliştirildiği topraklardır. Arazinin engebeli olması ve iklim koşulları nedeniyle bitki üretimi sınırlıdır. Van Gölü'nün çevresine yaydığı nem, soğuk iklime rağmen birçok tahıl ve sebzenin yetiştirilmesini olanaklı kılmaktadır. Buğday, arpa, çavdar, fasulye, şeker pancarı, patates, domates, kavun ve karpuz en çok yetiştirilen ürünlerdir. Ceviz, elma, armut, kayısı gibi meyveler de yetiştirilir. Türkiye'de en çok hayvanın bulunduğu ikinci kent olan Van'da arıcılık ve balıkçılık da yapılmaktadır. Tarihi, kültürü ve doğasıyla eşsiz güzelliklere sahip olan Van, yemek kültürüyle de nadide bir örnektir. Yöre halkının genel olarak hayvancılıkla uğraşması, beraberinde süt ve süt ürünlerinden elde edilen geniş bir besin kültürünü de getirmiştir. Yaylalarda elde edilen bal ve otlu peyniri ve mırtoha gibi geleneksel yiyecekleriyle ayrı bir damak tadı, zevki ve lezzeti sunmaktadır. İpekyolu Belediyesi tarafından açılışı yeni yapılan Berivan Kültür Merkezi, bin yılların kültürünü günümüzde buluşturuyor. Kentin kültürel zenginliğini yeni nesillere aktarıyor.
Kızıla bürünür her akşam üzeri batan güneş, maviye sevdalı kentte. Lutipri'nin oğlu Sarduri'den beri tüm ihtişamıyla selam durur Fakiye Teyran'ın kuşlarına, Tamara'nın aşkına, Metra İsa'nın gadrına.